Bu ne büyük saadet Galip Efendi. Hoş geldiniz.
Estağfurullah hünkârım. Sebebi ziyaretimiz bu kitap.
Kim niye böyle bir iş yapar Galip Efendi?
İslam'da tahrifat yapmak isterler hünkârım.
Müşkil budur ki sureti haktan zuhur eder. İslam hakikatlerinin arasına batılları karıştırıp insanların aklıyla, imanıyla oynayacaklar. Vallahi de billahi de sarayım yansa, ocağım sönse, dilim tutulsa, elim kurusa, biz buna müsaade etmeyiz. Her zerremizle ehli sünnetin, İslam'ın hizmetkarıyız.
Biz de İslam'a hizmetkar olan hünkârımızın hizmetindeyiz.
Eyvallah.
Devleti Âli Osmanlı'nın son dönemlerinde İngiliz dış istihbaratı olarak çalışmış İngiliz ajan Jaff Warren bin dokuz yüz elli altı yılında Washington'da Orta Doğu ülkelerinde Stratejik Denge isimli düzenli seminerler veriyordu. Bu seminerlerde dünya ülkelerinin kurmay subayları ve üst düzey İngiliz yetkililer vardı. Seminerin konusu Osmanlı neden kaybetti? Açılış konuşmasını yapan sunucu sözü Papaz Jeff Warren'a bırakıyorum dedi. Tüm Osmanlı topraklarını gezmiş yaşlı bir adam olarak elimde kalın bir kitap olduğu halde kürsüye geldim. Bütün dinleyiciler seçme insanlardı. Tek tek gözlerinin içine baktım. İçlerinde üniformasından anladığım bir de Türk vardı. Kırk yaşlarında gösteriyordu. Kurt gibi bakışı vardı. Ve konuşmaya başladım. Büyük savaşlar silah ile kazanılmaz. Şu elimdeki kitabı görüyor musunuz? Osmanlı'da Türkler bu kitabı okurken ben çok sıkılırdım. Çünkü hiçbir şey anlamazdım. Ancak onlar bu kitap okunmaya başladığında bütün işlerini bırakırlar, abdest alırlar, başlarına muhakkak takke koyarlardı.
Bu kitabı göbeklerinden yukarı tutmaya dikkat eder, özel bir saygıyla iki dizleri üzerine otururlar, kafalarını önlerine eğer, okuyanın sesi harici çıt çıkmaz ve kitabın okunması bitinceye kadar dinlerler. Hemen hemen her dinleyenin gözlerinden yaş akardı. Nefes aldıklarını dahi fark etmezsiniz. Okunanları anlamadıklarını biliyordum. Ama asıl merak ettiğim, neden bu kitap okunmaya başladığında işlerini bırakır, konuşmazlar, abdest alırlar ve sessiz bir şekilde dinlerlerdi. Ve o takke, sünnettir diyerek taviz vermezlerdi. Anlamadıkları halde bu kitap bu insanlara nasıl böyle bir etki yapıyordu? Hayret etmemek mümkün değildi. Bu konuda diğer arkadaşlarımla günlerce düşündük. Bizde İncil'e böyle bir saygı yoktu. Dünyada hiçbir kitaba böyle bir saygı yoktu. Sonra tespit ettik ki bu etkinin sebebi kitabı akıllarıyla değil, kalpleriyle, yani ruhlarıyla dinliyorlardı. Çünkü onların alimleri iman akıl ile değil, kalp ile olur diyordu. Türkler şöyle inanıyordu. Bu kitap orijinaldir, temizdir, kirlenmemiştir, insan görüşü karışmamıştır. Allah'tan peygambere geldiği gibidir ve Allah'ın kitabıdır, bu kesindir. Öyle inanıyorlar. Peki ya İncil? İsa peygambere gelen İncil insanlar tarafından değiştirilmiş. yüz dört ayrı İncil ortada geziyordu. Seçilerek papazların yazdığı dört İncil'e düşürüldü. İtiraf etmek gerekirse İncil'in Tanrı'nın kitabı olmadığını biliyorduk. Ancak vatan, millet, din bağlılıklarımızı da terk edemiyor, topluma uyuyorduk. Biliyorduk ki İncil ilahiliğini kaybetmiş ve kirlenmişti. Çünkü değiştirilmişti. İngiltere'de yaptığımız bir toplantıda biz de Kur'an'ı değiştirelim dediğimde İstanbul'da beraber çalıştığımız Gertrude Bell Hanım, bu mümkün değil. Çünkü bütün dünya kütüphanelerinde on binlerce orijinal Kur'an var. Toplamak, yok etmek mümkün değil. Toplayıp yok etsek dahi dünyanın her tarafında yüz binlerce hafızları var. Ve tüm kitap ezbere biliyorlar. Madem Kur'an'ı değiştiremeyeceğiz, bunun başka bir yolu olmalı. Bir şey yapmalıydık. Türklerin bu kitaba olan saygıları yok olmalıydı.
Bu saygının gücünü onlardan almamız lazımdı. Çünkü bu saygının gücüyle odasında Kur'an-ı Kerim var diye uyumayan Osman Gazi sabahlamış ve bu güçle dünyaya hükmeden Osmanlı Devleti'ni kurmuştu. Türklerin elinden bu gücü almalıydık. Aylarca, geceler boyu bu işin üzerinde tartışmalar yaptık. Mısır'da Cemalettin Afgani ve Muhammed Abduh'la baş başa çok sabahladık. Bir gece Cemalettin Afgani ne yapacağımızı buldum diye haykırdı ve iki kelime söyledi. Kur'an'a uyalım. Bu dehşet bir buluştu. Evet, onları o çok güvendikleri kitapla vurmalıydık. Kur'an'a uyalım. Önce Müslüman aydınlarının beynine, sonra tüm İslam alemine bunu yaymalıydık. Müslümanlar bin yıldır zaten Kur'an'a uyuyorlar. Evet, madem Kur'an'ı değiştiremiyoruz, Kur'an'a uymayı değiştirecektik biz de. Ve bunun sloganını da bulmuştuk. Kur'an'a uyalım. Türkler bin yıldır peygamberlerinin açıkladığı şekilde Kur'an'a uyuyorlar. Hepsinin din anlayışı aynı. Alimleri de, cahilleri de peygamberlerinin Kur'an'dan anladığı sözleri kabul ediyor. Hadis ve sünnet dedikleri bu uygulamaları, yani rol model aldıkları peygamberlerini bir kenara attırmadan onları yenemeyeceğimizi biliyorduk. Muhammed'in değil, kendi anlayışlarıyla Kur'an uymalarını sağlamalıydık. Böylelikle her birinin ayrı imanı olacaktı. Osmanlı ve Selçuklu Kur'an tercümesi hiç bastırmamıştı. Çünkü onun gönüllerdeki saflığını ve orijinalliğini korumak istiyorlardı. Bizim acilen Kur'an tercümeleri yaptırmamız lazımdı. Ve her Müslümanın Kur'an'dan kendi anladığına uymasını sağlamamız gerekiyordu. İlk işimiz bu projemize karşı duracak, engel olacak alimlerini yok etmeliydik. Onları ortadan kaldırmalıydık. Ve Kur'an'a uyalım projesi dalga dalga yayılmalıydı. Bu bir devrimdi. Öyle bir plan kurmuştuk ki kimse hayır Kur'an'a uymayalım diyemiyordu. Böylelikle Kur'an'a uyalım ile Kur'an'a uymanın şeklini değiştirecektik. İlk Kur'an tercümesini Suriyeli Katolik bir Hristiyan olan Zeki Megamiz'e yazdırdık. Ama ismini gizli tuttuk. Meali ise kitap olarak Misak isimli bir Ermeni'nin kitap evinde bastırdık.
Tercümeler ve mealler çoğalmaya başladıkça artık her kafadan bir ses geliyordu. İslam adına farklı cemaatler türüyordu. Her cemaat kendi yolunu, görüşünü savunuyordu. İslam birliğini yok etmiştik. Müslümanların kafaları karışmıştı. Ayrılmalar ve bozulmalar başlamıştı. Artık Kur'an-ı Kerim okunmaya başladığında abdest alıp başında takke, bütün işlerini bırakmış, iki diz üzerine oturup nefesi tutulmuş, gözünden yaş akan insanlar yoktu. Kur'an okumak için abdest almalarına gerek olmadığını, Kur'an'ın öcü olmadığını anlatan din adamları yetiştirmiştik. Din adamları Kur'an'a uyulmadığı için hurafelerin ortaya çıktığını, geri kalındığını, indirilen dinden uzaklaşıldığını söylüyorlardı. Kur'an'a uyalım diyenlerin sayısı arttıkça o abdestli, iki dizleri üzerinde anlamadan gözleri yaşlı Kur'an dinleyenlerin sayıları yok oluyordu. Osmanlı'da bir hoca bana Allah'ın sıfatlarını, otuz iki farzı, İslam'ın, imanın şartlarını, namazın farzlarını ve birçok konuyu ezberletmişti. Ben de mecburen ezberlemiştim. Şimdi gusül abdestinin nasıl alındığını bile bilmeyen ama Kur'an'a uyalım diye bağıran bir topluluk oluşturmuştuk. İslam'ın öğreti sistemini değiştirmiştik. Onlar kendilerini Müslüman sayıyorlardı. Ama farkında olmadan günlük hayatta birer Hristiyan gibi yaşıyorlardı. Biz bunu sağladık. Ben konuşmamı bitirmiştim. Ortalıkta çıt yoktu. Nefesler kesilmiş, herkes bana bakıyordu. Kurt bakışlı Türk'ün gözlerine baktım. Gözlerinden yaşlar akıyordu. Ama biliyordu ki artık ahtapotun kolları gibi Müslümanları sarmıştı bu öğreti. Ve bunun düzelmesi imkansızdı. Toplantıdan çıkarken İngiliz konsolosa bu Türk kim diye sordum. Albay Hüseyin Feyzullah dedi.
Rabbim aziz milletimizi yeniden Muhammedi öze, birliğe ve kardeşliğe, ümmetin on dört asırlık, bu milletin bin yıllık mayası ve inancının özü olan ehli sünnet vel cemaat itikadına döndürsün. Amin.